Günaydın.
Günaydın.
Günaydın, yine döktürmüşsün.
Vallahi ellerinize sağlık. Her şey çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun. Buyurun hadi geçin bakalım, soğutmayın.
Günaydın.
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 Oh oh, yumurtalı ekmekler, gözlemeler. Babaannem döktürmüş yine.
Serap ablam yaptı vallahi.
Aa öyle mi anneciğim, ellerini?
Arda aklından bile geçirme.
Abi ya.
Arda.
Artık çok geç abiciğim.
Sen ganimeti korumaya
Anneciğim eline sağlık.
Hmm. Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun canım, gel. Merak etmeyin, hepinize yetecek kadar ekmeğimiz var.
Anneciğim asla herkese yetecek kadar yumurtalı ekmek yoktur.
Soframızda güller açmış ha.
Gel anneciğim gel, günaydın.
Günaydın hepinize.
Günaydın.
Ah Damlacığım, sana beyaz peynirli omlet yaptırdım.
Zahmet etmeseydiniz.
Olur mu zahmet tatlım? Afiyet olsun.
Ya Azra bana da birazcık peynir verir misin?
Uzat tabağını.
Şöyle uzatayım.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Hop Damlacığım sen de istiyor musun? Uzat tabağını.
Olur, alırım. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ya bana da gözleme bırakın.
Ben yumurtalı ekmeğimi kimseyle paylaşmam. Tabii karım hariç.
Teşekkür ederim.
Ha tabii bir de ailemizin yeni üyesi Damla. Bak buna bayılacaksın, efsanedir.
Sağ ol.
Vallahi bak kıymetini bilen normalde asla vermezdim. Ben şu an çok şaşırdım.
Damla bu yumurtalı ekmek neden bu kadar efsane biliyor musun bu konakta? Senin bu kocan var ya.
Abi yapma ya.
<laughs> Dur dur. Biz Arda ile küçükken, daha doğrusu Arda küçüktü, ben yine böyle büyüktüm, karizmatik falan da.
Hiç de değil. Gayet çirkin ve suratsız bir şeydi.
<laughs> Neyse. Ee, Arda yumurtayı hiç sevmezdi çocukken. Babaannem de yumurtayı sevdirmek için böyle yumurtalı ekmek yaptı. Bizimki tabii bayıla bayıla yedi bayağı. Annem de geldi dedi ki bak demek ki yumurta kullandığımız her şey güzel oluyormuş dedi.
Ee, sonra?
Ertesi gün görmen lazım. Sen al dolaptaki bütün yumurtaları başından aşağı kır. <laughs> Ama görmen lazım de geliyor saf saf bize diyor ki hani güzelleşti mi ben şimdi? <laughs> Sonra yumurtaların kokusu günlerce üstünde kaldı. Yanına yaklaşamadık. <laughs> Sonra beni kandırdınız diye ağlayıp duruyor böyle. Yumurtalı ekmek efsanesi böyle başladı işte.
Ben bunun intikamını senden alırım ama sen hiç merak etme.
Tamam sen çocukken de tatlı bir çocuktun ama yumurtaya bandıktan sonra daha bir tatlı oldun, kabul et. <laughs>
<laughs> Ay ya ilahi Cenk.
Alemsin Arda.
Ee, Arda Çelen olmak kolay değil şimdi Damlacığım.
Anneciğim bak görüyorsun değil mi? Giderek büyüyen bir ailemiz var. Ya hiç aklımıza gelir miydi böyle aniden Arda'nın bir gün evleneceği? Daha yıllar var derdik.
Cenk, Karont Otellerinin yeni sahibi dün akşamki yemek davetine gelecekti bizimle tanışmaya. Geldi de ben mi görmedim?
Dün o karışıklıkta sana söylemeyi unuttum babaanne. Ee, Murat Bey gelemedi. Ama bugün bir toplantımız var. Yeni sahibiyle tanışacağız bakalım.
Hadi bakalım hayırlısı.
Kimlerdenmiş acaba?
Bilmiyorum ki. Bir önemi de yok zaten. Önemli olan biz işimizi doğru yapalım değil mi?
Elbette oğlum.
<laughs>